Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle master sorularımızın, master sınav sorularımızın cevaplandırılmasını yapacağız. Arkadaşlar ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki sorumluluklardan hangisi çocuklara aittir? Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı. Onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır. Çocukların hakları olduğu gibi bir takım sorumlulukları da vardır. Şimdi burada çocukların sorumlulukları olduğunu söylüyor. Çocukların evde, okulda ve çevresine karşı bir takım sorumlulukları var. Arkadaşlar ders çalışmak çocukların sorumlulukları arasındadır. Askerlik yapmak, bir işte çalışmak, vergi vermek çocukların sorumlulukları değil, yetişkinlerin sorumluluklarıdır. Yukarıda verilen bilgilerde aşağıdaki ülkelerden hangisine ait bir özellik bulunmamaktadır? Son ünitemizde keşfe çıkalımda görmüştük. Bununla ilgili çevire çevire çeşitli sorular sormuştuk arkadaşlar. Yine bir sorunun tarzını değiştirdim. Farklı bir soru sordum size. Eşleştirelim. Dışarıda kalanı bulalım. Başkenti Bakü'dür. Azerbaycan olacak. Eledim. Çok sayıda Türk işçi yaşamaktadır. Almanya olacak. Eledim. Sumo güreşçileri vardır diyor. Japonya olacak. Eledim. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemektedir. Üçüncü soruya bakalım. Kültürel unsurlardan hangisi korunmazsa o millete ait duygu ve düşüncelerin gelecek nesile aktarılmasında aksama olur. Duygu ve düşüncelerin, kültürümüzün gelecek nesillere aktarılmasındaki en büyük araç dildir arkadaşlar. Dilimizi, Türkçemizi korumazsak bunu gelecek nesillere aktaramayız. Dördüncü soru aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Halk oyunlarımız milli kültürümüzü yansıtır. Doğru. Gelenek ve görenekler zaman zaman değişikliğe uğrayabilir. Doğru. Bir topluma ait kültürel eser o toplumun milli kültürünü oluşturan ögelerdendir. Doğru. Her toplumda düğünler ve bayramlar aynı şekilde kutlanır demiş. Hayır. Zaten kültürel farklılık dediğimiz durum da buradan çıkıyor. Farklı şekilde kutlanır olacak. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü bir kişinin davranışlarından biri olamaz demiş. Hoşgörülü bir kişi hatalı davranışları görmemezlikten gelmez. Aksine hatalı davranışlarda uyarılarda bulunur. Hatalı davranışları yapanlara karşı. Altıncı sorumuz. Ülkelerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Rio Karnavalı Brezilya doğru. Boğa Güreşi İspanya doğru. Pisa Kulesi İtalya olacak. Burada ABD dedik, yanlış. Laleler Hollanda doğru.
Haklarım ve sorumluluklarımla ilgili 7. sorum. Haklarım ve sorumluluklarımla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yemek yemek hak, doğru. Kantinde sıraya girmek sorumluluk olacak arkadaşlar. Yanlış. Cevap Bursa. Odamızı toplamak sorumluluk. Oyun oynamak hak. Bunlar da doğru. Cevap B olacak. Aşağıdakilerden hangisi komşu ülkelerimizden biri değildir? 8 kadar komşu ülkemiz var. Yunanistan kuzeybatımızda, Gürcistan kuzeydoğumuzda, Suriye güneyimizde ama batımızdaki İtalya komşumuz değil arkadaşlar. Arada Balkan ülkeleri var. Yine keşfe çıkalımdan bir soru kültürle ilgili. Aşağıdaki ülke yemek eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Pizza İtalya doğru, hamburger Türkiye doğru, sushi Japonya. Özür dilerim, hamburger Türkiye yanlış, sushi Japonya doğru, kola ABD doğru, çok özür dilerim. Hamburger Avrupa ülkeleri olur. Çıkış yeri Amerika Birleşik Devletleri bildiğimiz kadarıyla ABD olur ama Türkiye için söylenemez arkadaşlar. Kebap söylenir, dürüm söylenir ama hamburger söylenemez. Bursa yanlış olacak. 10. soruya baktığımızda yukarıda verilen olay, düşünce, duygu durumunu uygun olarak şekillere yerleştirdiğimizde doğru olan seçenek hangisi olur demiş. Bu da ilk ünitemizden bir soru. Olay, Ela yolda giderken bir çocuğun ayağının takılıp düştüğünü görür. Çocuğun canının yandığını düşünür ve buna çok üzülür demiş. Çocuğun canının yandığını düşünmesi düşünce, üzülmesi duygu olacak. Cevap Bursa arkadaşlar. 11. soruya bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi aile bütçemize göre harcama yapmamız anlamına gelen bir atasözüdür? Kitapta da benzerini çözmüştük. Ayağını yorganına göre uzat olacak arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız bu da ihtiyaçlarım ve isteklerim ünitesinde, yani 5. ünitede görmüştük. Aşağıdakilerden hangisi resmi kimlik belgesinde bulunmaz? Bu da 1. üniteden bir sorumuz. Kilo bulunmaz arkadaşlar. Doğum tarihi, baba adı, kan grubu bulunur. Bir boşluk bırakmış ve ne olduğunu sormuş bize. İnsanların yaşamlarını sürdürmek için gereksinim duydukları şeylerin tümüne ihtiyaç denir. İhtiyaç doğru olacak. 14. soruya bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri sosyal ihtiyaçlarımızdandır demiş. Yemek yeme temel ihtiyaç, tatile gitme sosyal, sinemaya gitme sosyal, oyun oynama da sosyal. Yani 2, 3 ve 5 olacak arkadaşlar. Bursa doğru cevap. 15. soruda bir soy ağacı görüyoruz arkadaşlar. Aynı aileden olan bireylerin yakınlık derecesini gösteren şemaya soy ağacı şeması denilir. Soy ağacı diyoruz kısaca. Cevap Ceyhan olacak. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi tatiller dilerim.